Aptal herif, yaralısın. Bırak silahı, teslim ol artık.
Eks.
Girmediğimiz ev kaldı mı?
Tek bir yer kaldı.
Sus lan artık, sus. Yeter.
Kızım ağlama, sus.
Musa hadi.
Hı hı. Nereye abi ya? Bunlara ceza vermeyecek miyiz?
Ne cezası lan? Ne diyorsun sen?
Her şey sizin yüzünüzden oldu lan. Bu kızı almak için mahalleyi yıktılar.
Örgüt istedi, yaptım. Bana laf yapmayacaksın. Delikanlıysan başkana konuş.
Ramiz, seni de kızını da gebertirim. Kimseye hesap vermem.
Musa yürü diyorum oğlum. Polisler gelecek.
Git git. Abini dinle. Biz başımızın çaresine bakarız.
Senin kaderini ben çizdim lan. Örgüte bırakmam.
Ne yapacaksın lan?
Musa!
Polis!
Musa!
Merak
Melek! Melek gel buraya.
Halil! Dikkat et.
Kaçıyor.
Melek iyi misin? Gel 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 gel. Mehmet sen iyi misin?
İyi.
Ah, tamam tamam tamam.
Melek, geldik biz.
Artık güvendeyiz bak, tamam.
Bizi annen gönderdi Melek.
Tamam. Tamam. Tamam canım. Tamam tamam. Güvendesin artık, güvendesin. Tamam. Sakin ol. Tamam.
kırk beş kırk birden on ikiye. Kağıtçılar operasyonu başarıyla tamamlanmıştır.
kırk beş on ikiden kırk bire. Elinize, bileğinize sağlık çocuklar.
Kimsenin burnu kanamadan çıktık oradan Rıza. Büyük iş başardılar değil mi?
Küçük bir kızı annesine kavuşturduk.
Hı hı.
Ekibimle ne kadar gurur duysam azdır.
Evet.
Sağ olun çocuklar.
Annemi görmeye gideceğiz değil mi?
Tabii. İyileşti artık, seni bekliyor.
Öyleyse bir an önce gidelim.
Tamam canım, gidiyoruz.
Şu sevinci, mutluluğu görmeye değdi be abi.
Değmez mi kardeşim? Vazgeçmedik, sonuna kadar geldik işte.
Hücreye çöktük. Meleği kurtardık. Artık rahat bir uyku çekebiliriz. Ha, ama önce bize gidelim bir yemek yiyelim.
Şurayı bir halledelim de.